Yine bir Kasım gecesinde, gözlerin bakışlarımda durak, kahverenginin en derinliğinde yakıyor yürek yangınımı yeniden, bir damla yaşı avucuma kondurarak. Közlerin arasında kalıyor ruhum, kanatlarımdan tutuşuyorum, sana doğru uçamıyorum ve acizliğin deminde zaman yokluğuna bir kadeh sunuyor, masada yalnız şişem. Kulaklarımda bir melodi yürek yakan. Rakının tadında bir acılık, yutkunmamı zorlaştırıyor hıçkırık. Boğazımda hasretin en keskin kokusu. Yoruldum, yoruldum sürgünlerde sürüklenmekten. Arkamda hep seni bırakarak. Hadi git artık. Çok bile kaldın. Hatıranın da bir zamanı var. Artık unutulmalı yanında adımın olmadığı adın. İzmir sana veda etmez. Giden sensin yüreğini aldırmadan, gözyaşlarını bırakırdı ellerine, sadece gitme demez. Ama İzmir sana veda etmez. Hadi git artık. Çok bile kaldın. Yüreğim sana gitme demez, diyemez. Ama İzmir asla sana veda etmez, edemez.